Merhabalar arkadaşlar. dokuzuncu sınıf maddenin hallerinden devam ediyoruz. Sıvılarda kalmıştık. Arkadaşlar sıvıların iki tane bilinen özelliği var. Bir tanesi tanecik hareketiydi. Daha öncesinde anlatmıştık. İki tane e, tanecik hareketi yapıyordu. Biliyorsunuz titreşim katı sıvı gaz bütün fazlarda ge- geçerli olan bir hareket. Onu bir yazalım. Titreşim ve öteleme hareketi yapar arkadaşlar. Öteleme. Daha önce bahsetmiştim ama tekrardan söylemiş olayım arkadaşlar. Bir taneciğin şöyle şu şekilde bir hareketle ötelemiş oluruz. Ve bu hareket ona akışkanlığı sağlar arkadaşlar. Sıvıların akışkan olmasını sağlayan şey öteleme hareketidir. Bir diğer maddemiz arkadaşlar sıvılarda moleküller arasındaki mesafe. İki molekül arasındaki mesafe çok küçük olduğu için sıkıştırılamaz kabul ederiz. Yani sıvılar sıkıştırılamazlar. Bir takım kavramlar var. Ee, yüzey gerilimi gibi. Yüzey gerilimi bir sıvının yüzey alanını bir metrekare veya bir santimetre kare büyütmek için gerekli enerjiye denir arkadaşlar. Maddenin cinsine, sıcaklığa ve sıvının saflığına bağlı bir şeydir. Yüzey gerilimi nasıl bir şey? Mesela arkadaşlar bazı böceklerin e, su üstünde yürüdüğünü görebilirsiniz. Veya işte e, suyun üstüne attığınız zaman jilet gibi, toplu iğne gibi aslında yoğunluk açısından sudan daha yoğun, dibe batması gereken e, bazı metallerin sıvının yüzeyinde kaldığını göreceksiniz. Bu sıvının üzerinde e, yüzeyinde bir gerilim oluştuğunu, yani sıvı yüzeyindeki moleküllerin birbirine sıkı sıkıya tutunmuş olduğunu gösterir. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar, hani bir streç çekmiş gibi yüzeyde bir gerginlik düşüneceksiniz. Moleküller birbirine sıkı sıkıya tutunmuş olur ve yüzeyde bir gerginlik oluşmuş olur arkadaşlar. Peki bu nelere bağlı? Maddenin cinsi. Maddenin cinsinden kastımız ne? Örneğin değiştirelim arkadaşlar. Su yapalım ve alkol yapalım. Farklı maddeler olmuş olsun. Burada önemli olan şey moleküller arası çekim kuvvetidir arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvveti. Hangisinde daha yüksekse onun yüzey gerilimi daha yüksek olur arkadaşlar. Moleküller birbirine ne kadar sıkı sıkıya tutunmuş olursa yüzey gerilimi o kadar yüksek olur. Su ve alkol örneklerine bakalım. Kaynama noktası bizim için güzel bir referans olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz su yüz derecede kaynarken alkol yetmiş sekiz santigrat derecede kaynıyor. E, kaynama noktalarından hareketle moleküller arası çekim kuvvetleri için bir yorum yapabiliriz. Burada çok yüksek bir derecede kaynadığına göre iki molekül birbirine sıkı sıkıya tutunmuş demektir arkadaşlar. Molekülü şöyle dip dibe çizebiliriz. Ama burada, yani burada molekül arası çekim kuvveti yüksek.
Ama burada alkolde baktığımız zaman arkadaşlar iki molekül arası o kadar da sıkı değil, birbirini bıraktı bırakacak hemen yetmiş sekiz gibi düşük bir derecede kaynayıverir. Moleküller arası çekim kuvveti düşük, yüksek, oklarla gösteriyorum umarım anlaşılıyordur, düşük. Bu mesele aslında bu ünitenin temelini oluşturan bir durumdur arkadaşlar. Molekül arası çekim kuvvetinden çokça söz edeceğiz. Burayı içselleştirmeye çalışalım. Geldik sıcaklığa. Arkadaşlar bir yerde sıcaklık yüksekse iki molekül birbirini bırakıverir. Sıcaklık düşükse soğuk bir ortam olduğunu düşünelim arkadaşlar. Şöyle dip dibe dururuz. Sıcak havalarda ne olur? Yayılır gideriz. O zaman ne olacak? Sıcaklık yüksekse mesela doksan santigrat derece olsun. Aynı sıvı için düşünelim arkadaşlar. Bir X sıvısı için düşünelim. doksan santigrat derece ile otuz santigrat derece sıcaklıklarını düşünelim. doksan santigrat derecede moleküller birbirlerini bırakmıştır. İki molekül arasındaki mesafe oldukça geniş. Ama otuz santigrat derecede moleküller dip dibe sıkı sıkıya durmuş olur. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Moleküller arası çekim kuvveti burada çok daha düşük olacak. Burada moleküller arası çekim kuvveti daha yüksek. E, o zaman yüzey gerilimi hangisinde daha yüksek olur arkadaşlar? Yüzey gerilimi burada daha yüksek olur. Yüzey gerilimi yüksek, yüzey gerilimi düşük. O zaman molekül arası çekim kuvvetine bağlıdır. Molekül arası çekim kuvveti yüksekse yüzey gerilimi yüksek, düşükse yüzey gerilimi düşüktür diyebiliriz. Geldik sıvının saflığı. Sıvının saflığını bozan ne olabilir arkadaşlar? İçinde başka bir şey çözünürse. Doğru mu? Ya da içine başka bir şey eklersek o artık safsız bir şey olur. Peki içinde çözünemeyen bir başka sıvı eklenirse ya da içinde çözünebilen bir başka sıvı eklenirse. Şimdi arkadaşlar içinde çözünmezse şöyle iki farklı faz oluşturmaz mı? Şöyle birini noktalı göstermiş olayım. Diğerini de arkadaşlar şöyle çizgili göstermiş olayım. Şimdi bu alttaki X sıvısının yüzey gerilimini konuşalım. Üstüne başka bir sıvı eklendiğinde yüzey gerilimi nasıl değişir? Yukarıdan bir basınç uygulanmış olmaz mı arkadaşlar? Eğer yukarıdan bir basınç uygulanırsa şuradaki sıvı molekülleri arkadaşlar arasındaki çekim kuvveti azalır ve yüzey gerilimi yüzey gerilimi azalır. İçinde çözünmeyen bir başka sıvı eklenirse yüzey gerilimi azalır arkadaşlar. Peki içinde çözünen bir başka sıvı eklenirse ne olur? Bazıları yüzey gerilimini düşürür, bazıları yüzey gerilimini değiştirmez arkadaşlar. Yüzey gerilimini düşüren maddeler yüzeyde aktif olarak e, söz sahibi olduğu için arkadaşlar bunlara yüzey aktif madde deriz. Yüzey aktif madde. Ne gibi örnekler verebiliriz? Örneğin deterjan, Sabun ve birçok temizlik ürünü arkadaşlar yüzey aktif maddelerdir. Bunlar yüzeydeki suyun gerilimini kırarak yüzeyde aktif olur ve bu şekilde temizliği sağlamış olurlar arkadaşlar. E, kimya her yerde ünitesinde sabunda hidrofob, hidrofil uçlar vardır. Burada çok daha ayrıntılı anlaşılacak arkadaşlar. Sabun meselesine geldiğimizde tekrar anlatacağız. Geldik yüzey gerilimini değiştirmeyen maddeler. Bunlar da yüzey inaktif madde olarak geçer arkadaşlar. Yüzey inaktif maddeler. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Bunlara da organik tuzlar diyebiliriz. Dedikten sonra şöyle devam ediyoruz. Yüzey gerilimi bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Üç tane temel şey var. Maddenin cinsi, sıcaklık, sıvının saflığı. Maddenin cinsi deyince aklımıza molekül arası çekim kuvveti gelecek. Su ve alkol örneği e, aklınıza gelebilir. Maddenin cinsinde molekül arası çekim kuvveti yüksekse yüzey gerilimi yüksektir. Molekül arası çekim kuvveti düşükse yüzey gerilimi düşüktür arkadaşlar. Yüzey gerilimi yüksek, yüzey gerilimi düşük. Sıcaklığa geldik. Aynı cins sıvı için düşünüyoruz. Birisi doksan derecede, birisi otuz derecede. Mesela arkadaşlar suyu düşünelim. otuz derecelik bir su ve doksan derecelik bir su. Hangisinde yüzey gerilimi daha yüksektir? Arkadaşlar otuz derecelik suda yüzey gerilimi daha yüksektir. Çünkü iki molekül birbirini sıkı sıkıya tutmuştur. Yüzeyde bir gerginlik oluşturur şeklinde bilelim. Geldik sıvının saflığı. İçinde çözünmeyen veya çözünen madde e, eklenirse ne olur? Çözünmeyen madde eklenirse üstünde bir faz oluşturur. Bu faz aşağıdaki sıvıya basınç uygular. Bu yüzey gerilimini azaltır. Çözünen bir başka sıvı eklenirse de arkadaşlar yüzey gerilimini düşüren ya da değiştirmeyen maddeler olarak e, ayırıyoruz. Yüzey gerilimini düşürenlere yüzey aktif, değiştirmeyenlere yüzey inaktif. Gerilimi düşüren maddeleri arkadaşlar deterjan, sabun, yüzey aktif maddeleri deterjan, sabun, temizlik ürünleri dedik. Temizlik ürünleri, e, değiştirmeyenlere de organik tuz örneğini vermiş olduk. Geldik. Sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvveti farklı cinsten daha yüksek olursa arkadaşlar, kendi moleküller arasındaki çekim kuvveti farklı moleküller arasındaki çekim kuvvetinden daha yüksek olursa buna ben arkadaş kardeş diyorum arkadaşlar. Kendi molekülleri kendi ailesinden olan kardeştir. Kohezyon kuvvetleri burada yüksektir deriz. Kohezyon kuvvetleri. Yani iki tane su molekülü birbirine çekiyorsa biz buna kohezyon kuvveti deriz. Ama suyla cam tüp arasında bir çekim kuvveti varsa ya da suyla başka bir şey arasında bir çekim kuvveti varsa buna da arkadaşlar Arkadaş örneği veririz. Farklı moleküller, farklı insanlar. Sonuçta arkadaşlar bizim ailemizden, soyumuzdan değildir. Kendi soyumuzdan olursa kendi moleküllerimiz arasında. Kardeş, kohezyon, farklı moleküller arasında ne olacaktır arkadaş? Adhezyon kuvvetleri olacaktır arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar eğer bir e, deney tüpünde kohezyon kuvvetleri daha yüksekse, kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetlerinden daha yüksekse o zaman su molekülleri birbirini daha çok tutmak isteyecek ve şöyle bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Eğer adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetlerinden daha yüksekse o zaman da suyla cam arasındaki etkileşim daha güçlü olacak. Su camı ıslatacak şekilde gelecek. Deney tüpü arkadaşlar daha çok ıslatmış oluyor. İç bükey ve dış bükey bir görüntü oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Bu tür sıvılara ıslatan sıvı diyoruz arkadaşlar. Islatan sıvı. Mesela buraya e, su örneğini verebiliriz. Buraya da ıslatmayan sıvı diyoruz arkadaşlar. Islatmayan sıvı en bariz örneği arkadaşlar civadır. Civa. Bu da burada bir de yükselme alçalma sorulabiliyor. Bakın dikkat edin. Dikkat edin. Sıvının e, değdiği camın çeperinden itibaren bakıyorsunuz. Bakın burada normalde sıvının şurada durması gerekirken hop yukarı doğru ne olmuş? Yükselmiş. Yani burada bir yükselme söz konusu. Normalde arkadaşlar e, şurada bir yerde e, şurada bir yerde durması gerekirken aşağı doğru inmiş. Burada bir alçalma söz konusu. Alçalma söz konusu olmuş. Kılcallık sıvıların dar borularda yükselmesidir arkadaşlar. Ne gibi? Mesela kağıt havlu gibi düşünebiliriz. Kağıt havlu. Ee, bir diğer ismi kapiler etkidir. Onu da yazalım arkadaşlar. Kapiler etki. Ee, kağıt havlu örneğini verebiliriz ya da ağaçların e, soymuk borularını verebiliriz arkadaşlar. Soymuk boruları biliyorsunuz e, su ve mineralleri ağaçlar içindeki borularla yukarı doğru çeker ya da kağıt havlunun suyu çekmesi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dar bir boruda yükseliyorsa. Burada neyi bilelim arkadaşlar? Şunu bilelim. Eğer borunun çapı daha e, dar olursa arkadaşlar, bu şekilde bir boru olursa yükselme daha fazla olacaktır. Eğer çap geniş olursa yükselme daha az olacaktır arkadaşlar. Bunu bilmiş olalım. Geldik viskozite. Viskozite sıvıların akmaya karşı, akışkanlığa karşı gösterdiği dirençtir. Yani akmazlık diyebiliriz arkadaşlar buna. Akmazlık. Bir diğer ifadeyle adıllık diyebiliriz. En güzel örneği arkadaşlar baldır.
Ee, burada viskoziteye etki eden en temel faktörlerden bir tanesi arkadaşlar sıcaklıktır. Şimdi sıcak bir bal düşünün. Bir de e, arkadaşlar buzdolabından yeni çıkarılmış bir bal düşünün. Sıcak bir bal daha akışkandır. Doğru mu? Daha akışkansa o zaman bunu viskozite akmazlıksa o zaman sıcak baldaki sıcak baldaki viskozite daha düşük olacaktır. Bal diyebiliriz, asfalt diyebiliriz arkadaşlar ve benzeri diyeceğim. Burada bir tane soru vereceğim ve dersi bitireceğim arkadaşlar. Şöyle bir soru vermiş olalım. İki tane e, kap olmuş olsun. Bunların içinde de bir X maddesi ya da ikisine de bal diyebiliriz arkadaşlar. İkisinde de bal olmuş olsun. Bir tanesi on santigrat derecede, diğeri de yetmiş santigrat derecede. İkisine de özdeş demir bilyeler atılıyor. Hangisi, hangisi daha kısa sürede tabana ulaşır? Evet. Hangisi daha kısa sürede tabana ulaşır arkadaşlar? Şimdi yetmiş santigrat derecelik balın viskozitesi daha düşük olduğu için arkadaşlar, viskozitesi düşük olduğu için, burada viskozite daha yüksek olduğu için burada moleküller birbirini bırakmış. Bal daha akışkan bir halde. Dolayısıyla buradaki e, bilye arkadaşlar tabana daha kısa sürede ulaşır. Şuraya A kabı, buraya da B kabı demiş olalım. Cevap A olmalı arkadaşlar. A kabında daha kısa sürede ulaşmış olacaktır. Arkadaşlar ee, bir sonraki dersimizde kaynama, buharlaşma, buhar basıncı, buhar basıncını etki eden faktörler, atmosfer basıncı gibi konulara değineceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.